Ya ben niye şortla gelmedim yanıyorum.
Geldik mi?
Şu anda ciddi değil galiba.
Arada sırada olabilir arkadaşlar. Biliyorsunuz Türkiye.
Bunlar da Twitch'ten kaynaklanıyor.
Twitch hep Twitch. Allah'ın belası.
Tabii tabii.
Yayındayız.
Arada sırada olabilir arkadaşlar. Lütfen mazur görün. İmkanlarla en güzeli yapılıyor. Değil mi?
Kesinlikle. Şam'da kayısı.
Amca hala gidiyor. Şu anda nereye gidiyor?
Yanındaki kadın ne oldu?
Kadın bir şey yapıyor.
O da arkadan
Orada bir ihtiyaç gidermeye gitti o şeyin arkasına.
Mola verdi. Tamam.
Mola verdi.
Geliyor ya işte şurada.
Dinlenme tesisleri. Ha.
Evet, şimdi buradan çıkacaklar abi.
Yalnız bu yumurtalar lokus yumurtası değil.
Değil.
Böcek yumurtası bunlar. Biraz sonra böcekler basacak burayı.
Şey de var ama biliyorsun lokustları, bunda da bir parazit olayı var.
Evet, parazit olayı vardı. Büyük büyük parazitler de vardı.
Aha geldi. Kertenkele arkasından yelpaze çıkıyor.
Aa, üç bacaklı diyeceğim ama ayıp olacak. Bu bana birazcık şeydeki Call of Duty Ghosts'taki o bayağı güzelmiş tasarımlar ya.
Bayağı kurbağa be o.
Kuyruğundan da iğneler atıyor. Güzel. Tasarımlar güzel. Bu oyunda biliyorsunuz ooo, bu güzeldi.
Oo.
Doğru zamanda reload ederseniz daha hızlı. Oyun içi mini game'ler var. Onları şu ana kadar daha görmedim. Gözüm reload'da. Yukarıdaki mermilerde şu anda.
Kes.
Vışt.
Geldi.
Evet, yukarıdaki reload'da beyaz bar vardı. Çok güzel yapmışlar be. Güzel.
Yalarım, ıstırırım.
Beğendim. Beğendim.
Güzel güzel.
Gears of War. Aa, Gears 4.
Bir de Gears 4 artık. Savaş gitmiş.
Gears 4.
Alet edevat kalmış.
Dördüncü vites.
Neden?
Evet, yılbaşı 2016 diyor.
2016 sonu.
Buna daha çok var.
2016 sonu. Yani 1,5 sene var. Neden Gears? Niye Gears 4?
Evet.
Ha bu defa iki eli cebinde. Çok mu keyiflendi?
Çok keyiflendi.
It's great to have Gears of War back on our Xbox stage, to see Gears of War 4 gameplay running real time on Xbox One, and to see my friend Rod Fergusson at the helm.
Ha çıkardım.
Today, we showed you the greatest games lineup in Xbox history.
Evet, Microsoft'un olayı bitti.
New and innovative games that speak to the boundless
Evet.
Bir de utanmadan diyor ki bugün size en efsane, en güzel, en büyük oyunları
creativity from studios around the world. Blockbuster
Evet.
gösterdim diyor.
franchises you know and love.
He gösterdim.
Yalnız hani
Trailblazing independent games from a new wave of
İnanılmaz. Aklımızı aldın. Geçen seneki gibisin.
yine de hani bir tık daha iyiydi bence E3'e biraz daha yakışır bir setup, bir sahne performansı, bir sahne setup'ı, oyunların tanıtımları gayet şık, güzeldi yani.
creators who are redefining game development and gameplay, all anchored by the best exclusives on any platform. Xbox is the only place where you can play Gears of War, Fable Legends, Forza Motorsport 6, Rise of the Tomb
Ben şeyi beğendim. Elle tutulur valla. Donanım ve yazılım. Yeni kol ve geri
Microsoft.
Raider, and of course,
360 oyunlarını şey yaptım. Onun dışında
Onun dışında bir de bu Google'ları bayağı güzel
Halo 5 Guardians all this year.
ha evet.
olmuş.
Evet.
Ben Halo 5'i beğendim.
This lineup
Açıkçası.
Abi Minecraft ya, zamanın
is supported by
Ya Halo 5'in her
var ya.
Yani.
Xbox Live and our commitment to make your gaming experience better with an expanded library of games with backward compatibility, new gaming hardware and
zaman gideri var. Yalnız şey oluyor yani mesela Halo 5'te Master Chief yok.
Evet.
Gears of War'da Marcus yok.
accessories, access to great games first with EA Access, next-generation
Böyle ruhundan biraz bir şey oluyor. Bir gidiyor ya. Bir zedeleniyor yani.
Gördüğümüz kadarıyla
virtual
Neden yok?
olan Tomb Raider
mixed reality gaming
Kısımlarda yok.
iyi gözüküyordu.
experience, and access to
Evet.
Allah'tan o Lara Croft'tu.
games in early development
<laughs> Aynen öyle.
Başka bir kızı koymamışlar yani. <laughs>
There truly has never been a better
Başta biraz yumurta gibiydi ama.
Evet, bir elma suratlıydı.
time to be an Xbox gamer. If you've been waiting to move from your Xbox 360, now is the time.
Teknolojik açıdan açıkçası ben tatmin oldum.
Bunun hakkını verin. Bana bunun hakkını verin.
Bu arada Kinect'le ilgili hiçbir şey yok.
Today, we've shared only a
Sıfır.
Sıfır.
fraction of what's coming
Kinect'in
Harbi sıfır ya.
to Xbox One and
yerini gömdüler.
Gömdüler.
Windows 10 this
Kinect teknolojisini
Gömdüler.
holiday and next.
artık unutun diyorlar
We have more
Unuttular.
resmen.
Bayağı o bir 100 doları bir sene bir 6 ay bir tıpadılar ilk alanlara.
surprises in store this week on the Xbox Daily Show, including the unveil of a whole new Xbox One user experience and more new games coming to Xbox One.
Ve aynı şekilde bunun da garantisini veriyorum. Sony'de çıkardığı kamera ve elle olan oyunlar var ya, bütün o şeyler, kamera oyunları
This summer, we look forward to bringing exciting
Aha.
gelecek dediler.
features from
Kameraları ayrı sattılar.
Hiçbiri gelmedi.
Xbox Live and some of our most popular Xbox games and experiences to Windows
Onda da hiçbir şey olmayacak. Hiçbir beklentisi olmasın bence. Ama
Ya işte bu şey de öyle çıkabilir mi diye korkuyorum.
10 when it launches this July 29th.
Bu HoloLens'ti bilmem neydi.
And at Gamescom in August, you'll see the latest from Quantum Break, Scalebound, Crackdown, and new
Yani Kinect'in de ilk gösteriminde çok heyecan vericiydi. Ama sonra bayağı fıs çıktı.
şimdi dikkat ederseniz zaten hani
first-party game reveals.
Bunda da aynı şey olabilir yani.
o Google'la
Şimdi yedik hype'ı ama.
Thank you for joining us this morning.
hani masaya dayadıkları oyun elinde sonunda Minecraft.
It's your expectation, your
Yani.
Sistemi zorlamayan, hani grafikleri sade ve basit olan bir oyun.
dedication, and your passion for games that motivates and inspires not only me, but every single member of Team Xbox.
Hani o masada ben 2 sene sonra böyle demin gördüğümüz gibi bir Gears of War oynayacaksam o zaman kıymeti var.
Thank you.
Ben sadece Minecraft oynamak için ne yapayım şeyi, masayı, gözlüğü.
Bu neymiş? Ha.
Ha, özetine geçiyorlar.
Bu da fenaydı. Main core muydu bu oyun?
Bu da bence de bu da fena.
Ne olduğu belli değil ama ya.
Yavrum.
Sarma. Hadi.
Araba indirdi ya Kro ya. Bildiğin Kro çıktı Microsoft.
Evet arkadaşlar, sizlerin de Xbox konferansı ile ilgili yorumlarınızı alalım. Beraber de tartışalım. Bakalım
Sorularınız varsa okuyabiliriz
Siz
ne diyorsunuz?
chatten.
aynen.
Sorularınız varsa söyleyin. Beraber konuşalım.
Chat'i açsana şey Uğur. Ya siz tatmin oldunuz mu?
Tamam katılabilirsin.
Ne düşünüyorsunuz? Dark Souls 3 bence en güzel yerlerden biriydi.
Dark Souls 3 mesela. Forza güzel gözüküyor.
Yani şey mesela kolu neden yenilediklerini ben tam anlayamadım. Çok da anlatmadı. Bir sürü aparatlar maparatlar takılmış. Ne işe yarar onlar? Niye var? Onları tam anlayamadık.
Valla ben onu biraz PC ile entegrasyonuna veriyorum ya o şey yenilerine.
Böyle şuralara bir şeyler takmış falan.
Şu iç tetikler bunlar şey için.
Onlar ne?
Bunu daha evvel bloglarında geyiğini de yapmışlardı.
Ha, iç tetik onlar.
Yarış ve rekabetçi FPS oyunları için.
Nasıl mesela?
Genel olarak
Ne alaka?
Yani nasıl kullanacak ben de bilmiyorum ama ekstra iki tuş eklemiş olacaklar. Hani şuraları da şu iç cepheyi de boş geçmemiş olacak. Ha pratikte kullanımı nedir?
Açıkçası bilmiyorum.
Şimdi benim beklediğim şeylerden mesela Titanfall 2 yoktu. Titanfall'un neymiş efendim? Öyle oynayabilirsiniz, böyle oynayabilirsiniz.
Hı hı.
Yani genel olarak sizlerin yorumlarından anladığım kadarıyla çok fazla bir böyle hani tatminkar bir şey sunmadılar bize.
Yani ağzımıza akıtan bir şey çıkmadı.
Evet yani hani aralarda bok gibi diyorsunuz ama o kadar da bok gibi de değildi.
Açıkçası.
Geçen birkaç seneye göre bayağı iyiydi yani hani ama bakacağız, göreceğiz ki PlayStation yani Sony bakalım ne yapacak?
Yok canım, o kadar değil ya.
Onu ben merak ediyorum.
Evet.
Sony bunun üzerine bu sefer ezebilecek mi? Çünkü kaç senedir eziyor. Yani şunu ezebilmesi için ciddi bir performansla gelmesi lazım Sony'nin.
Valla ben açıkçası bu konferanstan öyle çok fazla senin kadar tatmin olmadım ya.
Olmadın mı?
Olmadım yani bana öyle çok... Yani Gears of War'u zaten biliyorduk geleceğini.
Evet.
Tomb Raider'ı zaten biliyorduk. Halo 5'i de zaten biliyorduk.
Halo'yu biliyorduk.
Bilmediğimiz ne vardı diye bakıyorum. Bir o robotlu mobotlu şey vardı.
Dark Souls 3 var.
Forza'yı da geç. Dark Souls 3 var. Evet, o güzel.
Hı hı.
Rare'den bir sürü oyun var. Sea of Thieves falan.
Ama bak şöyle bir şey var. Şimdi geçen seneleri bir hatırlayın. Burada gerçekten biz mesela izlerken Xbox'ta hiç şey demedik.
Yani ne?
Wow demedik. Bu sefer yani hani yayını bir daha izlediğimiz zaman görürsünüz yani bayağı birkaç sefer ciddi heyecanlandık yani.
Geçen seneye göre daha iyiydi.
Daha iyiydi.
Daha iyiydi ama hani o şeyden beri bu yeni nesiller, yeni nesil konsol çıktığından beri, Xbox One çıktığından hadi bu sene, hadi bu sene, hadi bu sene böyle bir şey var ya, yeni yeni bir sürü IP'ler olacak.
Kesinlikle daha iyiydi. Hı hı.
Gears of War'un, Halo 5'in yanına artık, Halo'nun yanına artık yeni bir isim koyacak.
Hı hı.
Olmadı. Yani bu senede bu nesili alıp götürecek bir şey yok. Gears of War Xbox 360'ın oyunu.
Evet.
Halo Xbox'ın oyunu.
Hani diyorsun ki bir zahmet zaten olsun bunlar yani. Yani.
Yani Xbox One'ın oyunu yok henüz daha. Onu alıp gidecek bir oyun yok yani.
Evet.
Henüz yapamadılar.
Peki yani evet, Tomb Raider'da Tomb Raider diyorsunuz sizler de. Biz de aynı şekilde Tomb Raider, Dark Souls 3 burada kesinlikle oynanacak oyunların arasında yer alan iki tane oyun. Division'ı soranlar var. Division'ı çok az gösterdiler ve açıkçası Division geçen sene çok daha iyi gözüküyordu.
Evet.
Bu da bir gerçek. Ama yine de hani ümidinizi Division'dan kesmeyin. Rainbow Six Siege Siege miydi?
Evet.
Hı hı.
Onunla ilgili bir oyun içi görmedik ama geçen sene görmüştük. Bu sefer yeni birkaç tane mekan gördük Rainbow Six ile ilgili.
Hı hı.
Onun dışında da zaten başta Doom'la girdi. Fallout 4'le girdi. Onlar vardı. Onları zaten başta konuştuk.
Evet, onları zaten Bethesda'dan biliyoruz.
Onlar zaten
Gears of War biraz gölgede kalmadı mı demiş. Okuyamıyorum ismini şu buradan. Bence de kaldı. Bir de panda misafir çocuğu gibi demişler senin için. Doğru.
<laughs>
Sen ne düşünüyorsun hocam? Hadi misafir çocuğu.
Rahat takılıyorsun. Ya ben hiç beğenmedim ya.
Beğenmedim.
Yok, ben bir tek dediğim gibi kol güzel, yazılım güzel. Oyun namına bir şey yok yani piyasada. Ya da ben de şey Nasıl diyeyim, eskiden kalma bir acı var. Ben eskiden hardcore PC'ciydim.
Hı.
Ama PlayStation'a, Xbox'a işte ona örnek veriyorum Gears of War çıkardı. Ona işte The Last of Us çıkardı.
Hı hı.
Journey çıkardı. Ben böyle saf saf bakardım hani oynayamıyorum diye.
Yalnız bak bu sefer sanki o Journey çok güzel bir his vermişti ama sanki bu main core mu ne bir şey core bir oyun vardı ya, başta kumları falan filan gördük.
Hiç bu hissi almıyorum ben artık yani. Ha.
Yani o hoş bir oyuna gözüküyor yani robotlu olan.
Robotlu.
Yani bakalım yani onlar yerini tutmaz tabii ki yani çok farklı bir oyundu şey.
İnşallah.
Journey gerçekten müthiş bir oyundu.
Skype'ı açar mısın bu arada Uğur? Belki Mertan bağlanmak ister. O da şey, Dark Souls 3 ne zaman PC'ye çıkar diye sormuş bir arkadaş. Yani 6 ay sonra çıkar.
Evet öyle. Vermiş miydi zaman?
Çıkışından bir 6 ay sonra.
Bu arada Kasım'da iki tane çok ciddi oyun geliyor. Bir tanesi Fallout geliyor, bir tanesi ne geliyordu?
Tomb Raider geliyor.
Tomb Raider geliyordu.
Aynı gün çık. Yok.
Neydi o Kasım'da gelecek olan?
Kasım'da çıkacak olan neydi ya?
Tom Raider.
Tomb Raider değil.
Değildi galiba.
Abi yok. Rise of Tomb Raider oynanış videosu 2015 sonunda 10 Kasım 2015 yazıyor işte.
Ha, 10 Kasım'da tamam.
Doğru. Tamam o.
Direkt orada yazıyor.
Tomb Raider 10 Kasım.
Tomb Raider 10 Kasım.
Tamam, 10 Kasım'a doğru. Bir taraftan da Şerefsiz 2 oyunu geliyor.
Bethesda'da 10 şeyde olmuş.
Dishonored Şerefsiz.
Ona heyecanla bekliyoruz ya.
Bir de War Z'nin yapımcısının bu uzay simülasyonu oyunu vardı.
Abi evet kesinlikle ya.
Arada onu da gördük. O da böyle bir fena değil gibi gözüküyor ama o adama yani güvenir
O da yakında Early Access'te
Şeyin diyorsun.
misiniz?
Dean Hall'unkini mi diyorsun?
Dean Hall.
Şerefsiz.
Erken erişimde görürsünüz şerefsizin oyununu.
Şerefsiz. Ion sanırım oyunun ismi.
<laughs>
Gidin ona da para verin arkadaşlar. 30 dolar. Ben şimdiden söyleyeyim.
Biz bunu tekrarlıyoruz. Biliyorsunuz Steam'de paranızı geri alabiliyorsunuz belirli oyunlardan belirli zamanlar dönemleri içinde. Eğer DayZ'den sıkıldıysanız refund isteyin lütfen.
Ben bunu parçalayacağım, çok sıcak.
Dark Souls 3 exclusive değil. Hem PlayStation 4'e hem de PC, Xbox One'a çıkar. Çıkışından bir süre sonra da muhtemelen PC'ye çıkar.
Hı.
Neden 10 Kasım ya da 10, 15, 16 Haziran?
Herkes şerefsiz kalp atıyor.
Ne alaka?
Namussuz.
Ya Kasım'da niye çıkıyor oyunlar Eylül, Ekim, Kasım'da? Çünkü evet, Kasım'da oyun başkadır.
Kasım'da oyun başkadır abi.
Kasım'da oyun başkadır, güzel.
Çünkü Amerikalılar ve Avrupalılar daha çok oyunları hediye olarak Noel zamanında alıyorlar. Noel zamanında hayvan gibi para harcıyorlar. O yüzden de bütün oyunlar o arada çıkıyor.
Half-Life önümüzdeki 3 sene içinde çıkacaksa eğer Murat Sönmez de göbek dansı yapıyor.
Ya sen yarın göbek dansı yapıyorsun.
Ya o yapacak.
Ben 3 sene içinde yapmışım ya.
Ben sana kuyruk acısından şu anda söyleniyorum ya.
Oo.
Yayın var mı hala ya?
Korsanlı oyun çıkar mı PC'ye? Arkadaşlar gördüğünüz Xbox'a exclusive oyunların emin olun %90'ı PC'ye çıkacaktır.
Özcan, düşen oyun var mı? Şeyi, trailer'ı, görüntüleri düşen varsa.
Hepsi var.
Ne var?
Hazır. Hepsi var, bütün hepsi.
Hepsi varsa şu Tomb Raider'ı bir daha bir seyretsek ya.
Gönderiyorum.
Bu arada
Bir de şu baştaki robotluyu da bir hazırlayıver.
Gönderdim.
Robotlu mobotlu.
Bu arada bir de neyi tekrarlayalım? Xbox 360 oyunlarını artık Xbox One'da oynayabileceksiniz gibi bir update gelecek. Bu update kimini memnun eder, kimini de umrunda olmaz ama bunu da unutmayalım. O da fena bir şey değil bence.
Evet.
Kişisel olarak söylüyorum.
Tomb Raider bir aç abi. Hani sushi yiyecektin. Sushi'yi geç yiyeceğiz arkadaşlar.
<laughs> O birde.
Şu an değil ya.
O Adult Swim.
Öyle. Ha, o hemen yenecek bir şey değil. O biraz pişecek içeride.
Tabii.
Evet, Tomb Raider arkadaşlar. Lara Croft. Neydi? Rise of the Tomb Raider değil mi?
Rise of Tomb Raider.
10 Kasım'da atamızın ebediyete göçtüğü günde kendisi yükselmeye başlayacak.
Evet.
Yükseliyor musun hocam Lara Croft'ta bu arada?
Çoğu zaman hocam. Yani %90'ında evet.
Hangi kısımların yükseliyor detay <laughs> verme lütfen.
İğrençleşelim iyice.
<laughs> Ama
Bir eleştirim var. Bir önceki oyunun ilk görüntülerini gördüğümüzde ağzımız açık kalmıştı.
Evet.
Oyun mekanikleri değişmişti. Bu ne oğlum ya? Bu Lara Croft ne olmuş falan demiştik. O etkiyi bu sefer ben hissetmedim. Siz hissettiniz mi?
Ben de hissetmiyorum yok.
Ya o böyle bir Uncharted'ımsı bir şey vardı o zaman.
Ben şu karlara baktığım zaman bir beni
Biraz daha sanki bilindik aksiyona mı dönmüş? Bu tırmanma olayı.
şimdi bu, evet, bu tırmanma olayının aksiyonlarını biz daha önce 15-20 defa yaşattığı için bu böyle çığ düştüğü zaman beni de heyecanlatmadı yani.
Ha.
Heyecanlanmadım. Heyecanlandırmadı.
Yanaklar al al olmuş güzelim ya.
Canım.
Edalı işveli, köylü güzeli.
Güzelim. Hatice diyebilir miyiz bundan sonra kendisine?
Şu anda Hatice diyebiliriz, evet.
Lara
Kezban, Kezban.
Rise of the Atçı.
Kezban. <laughs> Rise of the Kezban.
Yallah.
Yani şu aksiyonu o kadar çok ilk oyunda yaptık ki dediğin gibi.
Ya, ilk oyunda yaptık, Uncharted'da yaptık, God of War'da yaptık.
Ben geçen şeyde yaptım bunu ya.
Yaptık oğlu yaptık abi ya.
Wolfenstein'de yapıyordum bunu.
Wolfenstein'da yaptık.
Bir hal oldum tırmana tırmana, yemin ediyorum. Akutçu oldum.
Ya Call of Duty'de bile yaptık be şunu.
Evet, çok yaptık ve hatta yani Game of Thrones'da bile daha aynı şekilde tırmandılar.
<laughs> Evet.
Artık bu dağa tırmanmaktan sıkıldık yani. Birazcık daha orijinal hareketler bekliyoruz ama oyun kötü olacak değil demek değil tabii ki bu yani.
Tabii ki yani.
Yo, her türlü alıp oynayacağız ya. Zaten serinin takipçisi kesin oynar.
Şimdi şu bir gerçek.
Şeye de gider.
Yani seksistlik
Yeni seyirci de alır.
Bak bak.
yapmıyorum ama bol bol popo görme açısı yapıyorlar bak.
Bak nasıl zıplayacak. Bak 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 bak.
Bak işte.
Bak nasıl zıplayacak bak. Ay yavrum be.
Yavaş gel aslanım, yavaş.
Of be.
Ama zıplar. Lara yapar.
Lara yapar değil mi?
Yok yani şu buzların tekstürü falan uçuk iyi olmuş yani.
Evet.
Ve yani çaktığın zaman da çaktığın yer çatlıyor böyle. Çok başarılı. Burası neresi? Hadi bakalım tahmin edin. Burası neresi arkadaşlar?
Kars.
Kayıp şehir
Ben
5.
Igodoxi. Evet.
kesinlikle Kars burası.
<laughs> Kar.
Kars.
Şurada bayağı bir kaburgaları bırak demiştik.
Ya o bir önceki oyunun yarı açık dünyasını versinler. Yine böyle gerektiğinde hayvan avlayıp bir
Şey diyeceğim, bir dahaki konferans kaçta?
Evet.
şeyler yapalım falan.
Ya işte burada Bogomil'e dedik işte kar leoparı, kar tavşanı, efendime
Ha, 11 mi?
Aynen öyle, evet.
söyleyeyim kutup ayısı falan gibi şeyleri öldüreceğiz büyük ihtimalle. Burası Ağrı Dağı demişler. Muş var, Küçük Ağrı var.
Ağrı Dağı'nda acaba Nuh'un gemisi mi?
Himalaya, Aran.
Onun peşine düşmüş o.
Diyarbakır var.
Diyarbakır.
Diyarbakır güzel bağlar, ağlar ağlar. İçinde bir lara ağlar.
Bir dahaki konferans 11'de mi hocam?
Evet.
Halaya bağlayarak buradan yayını bitiriyoruz.
E3'te halay çekiyoruz.
E3 halay özel.
Efendim yine kırılan tahtalar. Büyüklü küçüklü atlamalar.
Ne oldu ya?
Hepsi sen yapıyorsun.
Cudi Dağı iyiymiş. Tahtalı Köy. Karaca Dağı. Sushi Dağı.
Sushi da, sushi'ye bağlı bir hadi bakalım.
<laughs> Sushi Dağı iyiymiş.
Sushi da güzel.
Kesin Bolu. Bolu geçidi bak şurası zaten sol taraf.
Şey var orada, İsmail'in yeri var.
<laughs>
Balık ekmek yapıyor şeyde.
Aynen.
<laughs> Alabalık.
Arkadaşım ya senin başına da
İşte Bolu Tüneli.
<laughs>
gelmedik kalmadı ya.
Ya belasını arıyor devamlı onun için yani.
Herkes konuştu, Lara yaptı.
Kafta eşek cenneti diye artık
Çeşitlemeler geliyor.
çeşitlemeler geliyor.
Tomb Raider bende ya.
Tuna sana devamlı Counter Strike yok mu diye soru soruyorlar.
Hocam çok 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 peşin konuşmayalım ya. Birini bize verirsin.
Ha sen oynarsan senin için ben sen hani nasıl olsa Fallout'a Gears of War'a girersin diye dedim.
Hocam arada paylaşırız işte ya. Şey yaparız. Gerçi
Gerçi Fallout yani.
aynı gün geliyorlar değil mi bunlar?
Yani Fallout senin hocam.
Tamam tamam hadi. Dishonored'ın bu arada tarihi verildi mi?
Aa, Dishonored 2016.
2016 değil mi?
2016.
Ya ben aslında biliyor musunuz bu sene yeni bir şey de bekliyordum.
İşte hayal kırıklığı oradan abi.
Kezban Raider.
O kadar ama yeni bir şey bekliyordum. Nokta yani.
İşte onu diyorum yani. Onu
Burası
Nokta.
diyorum ya, yeni bir şey
Bağcılar.
Yeni bir şey bekliyordum yani.
yok. Yeni bir şey yok. Yani Xbox One'a götürecek bir şey yok.
I finally
Ne?
Burası Bağcılar demişler ya.
feel a sense of purpose again.
Heh. Buradan çıkış yok.
Heyecan.
Like I'm doing what I was meant to do.
Evet, Skype'dan Mertan arıyor.
Some kind of marker.
Alıyorum.
Al al, kapat şeyi. Şunu. Görüntü verebiliyor musun?
Benim yayına mı?
Evet.
Evet.
Alo?
Duyuyor musunuz beni?
Arkadaşlar Mertan'a bağlandık. Mertan şu anda Los Angeles'ta E3 alanında.
Evet, Los Angeles'tayım şu anda. Görüntüyü açabilirsiniz. Dur açalım görüntüyü.
Mertan, sesimi duyuyor musun?
Aç bakayım görüntüyü Mertan.
O, hep bunu yapmak istemişimdir abi.
Duyuyorum, duyuyorum. Evet, duyuyorum, duyuyorum.
Mertan, sesimi duyuyor musun?
Ne oldu? Murat? Sesimi duyuyor musun?
Evet.
<laughs> Dur dur dur. Aldım.
Oo, tamamdır.
Şimdi görüyor musunuz? Geldim görüntüde abi.
Ha.
Hocam girebildiniz mi konferansa? Gördüğüm kadarıyla girmişsiniz.
Neler oluyor?
Girdik tabii canım yani. Tabii delirdin galiba.
Neler oldu anlatır mısın?
Bizi almayacak adam olabilir mi yani? Öyle bir şey olabilir mi ya?
Olamaz tabii ki.
Gösteriyorum konferans alanında. Böyle zaten biraz evvel gördünüz siz. Şimdi buradan da EA'ye doğru geçeceğiz. EA'de neler olacak diye. Şimdi zaten siz de notları almışsınızdır da ben en önemli şeyleri üzerinden geçelim, biraz konuşalım da istiyorum böyle hızlı hızlı.
Ya tabii. Ben şunu sorabilir miyim önce?
Sor abi.
Şunu sorabilir miyim? Oyunları gördük, tartıştık ama oranın ortamını bilmiyoruz. Önce ortamdan bahseder misin?
Abi inanılmazdı ortam. Bu sene galiba şeyin yılı, Xbox'ın yılı artık gibi gibi gözüküyor.
Öyle mi diyorsun?
İnanılmaz bir ortam vardı. Dışarıda sırada bekleyen, barkodu olan insanlar giremediler falan falan. Yani etkinlik olarak da nefis bir etkinlikti yani. Nefis, nefis bir etkinlik. Bayağı tüyler, heyecan da nefis durumdaydı.
Heyecan nasıl heyecan?
Dünya yıldızı da geldi.
Ters tarafa gireceğim.
Oo!
Mertan'a selam. Hemen şuradan benim öbür tarafa geçeyim abi.
Gelmiş.
Gel.
Ha, eyvallah. Evet, sorunuz olursa ben bildiriyor
Evet.
O parmak kimin?
olacağım.
<laughs>
<laughs>
Şahaneymiş. Ben de şunu anlatayım ya.
Dünya yıldızına.
Duyabiliyor musunuz beni önce?
Duyuyoruz, duyuyoruz.
Duyuyoruz, duyuyoruz.
Mertan'ın kulağına bir fısıldayın. Herkesin sesi iyi geliyor mu?
Duyuyoruz.
Şahaneymiş. Ya bu HoloLens denen mevzu bitirdi. Yemin ediyorum bitirdi.
Aynen.
İleride ne yapacaklar bu strateji oyunları? Hatta şeyi hayal edin mesela. Ses burada, fazla uzaklaşmamam gerekiyor.
Ha, doğru.
Şöyle bir durum hayal edin. Benim direkt izlerken aklıma o geldi. Metroda gidiyorsunuz. Önünüzde bir pano. Millet böyle beyaz panolarla falan geziyor. Bir yere yatırıyorsun. Ve orada aklına gelen herhangi bir strateji mobil oyunu düşün.
Seks.
Millet sana bakıyor. Şöyle gözüküyorsun bak şöyle.
<laughs>
Onun için lense ihtiyaç yok ya.
Tutuyorsun böyle, yok bilmem nereye kalemi yaptım, oradan duvarımı çektim, buraya köprümü yaptım diye. Millet sana deliymiş gibi bakıyor, sen uzaylı gibi dolaşıyorsun.
Bence kadınların sonu geldi onun.
Zaten tweet attım bak. Avatar ve Matrix gerçek oluyor, herkes dağılsın yani. Söyleyeceğim o. İnanılır gibi değil.
Nefis, nefis.
Yemin ediyorum izlerken tüylerim diken diken oldu.
Oo, Kerem de orada. Şahanesin Kerem'cim.
Selamlar beyler.
Eyvallah. Şimdi benim de
Kolay gelsin sizlere de.
Evet,
selamlar, eyvallah. Şimdi ben devam ediyorum abi. Benim aklımdaki notlar. Bir kere Dark Souls 3 geliyor Murat. Bu da sana kapak olsun.
Aynen.
Ve de yani artık daha büyük görüntülerle gelecek yani.
Niye? Bana niye kapak oluyor anlamadım ki.
Ondan sonra zaten önümüzdeki hafta televizyon programında da bol bol konuşacağız. Onun dışında beni çok etkileyen şeylerden biri DayZ ne alaka abi yani. Aa, öyle bir şeyler falan falan var yani. Xbox'a özel bakıyorum notlarıma. Bunların hepsini zaten televizyonda kontrolörü gördünüz mü? Kontrolörü.
Gördük.
Gördük, gördük.
Abi inanılmaz compatible controller yani. Oradan onu çıkart, onu tak bilmem ne. Herkes Xbox'ın kontrolörüne küfrediyordu. Onu da düzelttiler. Ve bu sene büyük bütçelerle gelecekler. Ve de artık millet bence hani Sony'nin global o dünyada şu anda şeylerin düşmesinden dolayı işte Farklı farklı kapatıyorlar, şirket olarak küçülmeye başladılar falan. Fakat Microsoft olacak bir şey yok. Bir de PC oyunlarıyla birlikte Xbox oyunlarını yavaş yavaş birbirlerine de combine etmeye başlamışlar. Abi hangi oyundayız şu anda notlarından bakamıyorum. PC'de mod yapabileceksin ve Xbox'a atabileceksin mod yani.
Peki hangi oyuna oradaki insanlar aşırı tepki verdi? Böyle en büyük çığlıklar, en yüksek çığlıklar nelerde atıldı?
Abi burası Amerika tabii ki Halo yani.
Halo'da. Evet.
Tabii Halo'nun hastası herkes.
Biz bugün şeyi fark ettik Mertan. Yani bu Xbox, yani Microsoft olarak yaptıkları stüdyo ve sunumlar inanılmaz güzel. Geçen senelere göre.
Çok iyi, çok iyiydi. Çok iyiydi sunumlar.
İnanılmaz. Yani böyle farklı ekstra ekranlarla falan bir taraftan da bana o şekilde sattırdılar yani.
Ha, bir tane. Arada şunu da ekleyeyim. Eğer çok alakası bir şey. Devam, pardon.
Abi ya.
Evet, şimdi ekleyebilirsin.
Ya bu arada biraz da çektik. Bizim montajda televizyonda da görürsünüz. Tepeden bir tane Ford GT indi ya. Forza Horizon
Gördük, evet.
Evet, evet.
6. Ya şunu söyleyeyim bak.
Gördük gördük.
Türkiye'de şunu hayal et. Böyle bir şey olabilir mi? Adamlar Henry Ford 3'ü getiriyor. Yani de ki mesela Koç Anadolu çok şahane bir araba yapsa Ali Koç'u çıkartıp 3 cümle ettirtip ondan sonra teşekkür ederiz katıldığınız için diyorsun.
Bayağı Ford'un sahibi.
Herif de katılmak için geliyor. Ya çok bu bambaşka dünyalar ya.
Chapter 3'e Ali Koç'u mu alsak Chapter 3'e ya?
Evet, Ali Koç'u mu alsak acaba? Anadolu'nun son versiyonu <laughs> arabası diye.
Tabii en büyük haberlerden bir tanesi de Xbox 360 oyunlarının tamamını oynayabiliyor olacağımız
Evet.
Evet.
Xbox One'da. Yani o da çok enteresan bir şey. Onun dışında Sea of Thieves benim çok ilgimi çekti. Artık Pirates gibi bir oyun yapsınlar falan diye. Benim en çok hoşuma giden şeylerden.
Ya gerçekten onun grafikleri denizde nefisti ya.
Evet, denizde çok iyiydi. Fallout zaten dün biz yetişemedik maalesef. 18 saat uçtuk. Kendimize anca geliyoruz falan şu anda. Fallout'la ilgili çok fazla bir şey göremedik. İlk defa burada olduk ama galiba Fallout 1, ay Fallout artı Division birbirlerine böyle bayağı sağlam rakip olacak.
Biz gördük.
Bugün de zaten Division'a gidip o göreceğiz. Neler olduğunu.
Biz gördük Mertan.
Yarın da oynayacağız inşallah.
Biz de sana biraz haber verelim. Bethesda'nınki seyrettik tabii ki.
Ver abi.
Doom, Dishonored ve Fallout 4 çok sağlam geliyor. 3 tane çok iyi oyun yapıyor Bethesda. Görürsünüz zaten orada da Show Floor'da.
Hı.
Denerseniz de bize mutlaka anlatın.
Evet, Division'ı ilk defa hani E3'te oynama şansı da olacak.
Ya evet, deneyeceğiz.
Onları bir deneyin, gelin anlatın bize bol bol.
Deneyeceğiz, oynayacağız. Aralıkta da zaten betası çıkıyor Division'ın.
Evet.
Öyle de bir haber var. Kaçırdıysanız diye söylüyorum. Eğer. Onun dışında notlara bak.
Mertan, çok ekleyecek bir şeyin yoksa şöyle stüdyoda Şansal hocama, Rıdvan hocama,
Evet, fazla bir şeyim yok.
<laughs>
beyler hepinize sevgi selam. Türkiye'de bizi izleyen herkese de sevgi selam.
Daha saatlerimiz bizim burada sabahın 11'i vesaire. Sizin orada tabii kaç oldu? Gece 9 oldu.
Evet.
Bayağı uzun yayınımız var. Biz buradan Periskop'la da devam edeceğiz. Ara sıra size Skype'la da katılacağız.
Evet, bizim Periskop adresimizde, Dünya Yıldızı'nın Periskop adresinde paylaşırsanız seviniriz chatte.
Şeyden evet, hem benim Twitter'dan bulabilirsiniz hem de Multiplayer'ın kendisinden de bir iki deneme yaptık.
Evet, yani geceleri arsız yayınlarda, canlı arsız yayınlar da yapabiliriz yani.
Şimdi oradan da Periskop'a devam edeceğiz zaten.
Oh yeah.
18 artı mı olacak?
Yani olacak o kadar ya.
Artık bilmiyorum ya. İki tane evli gibi adam ne yapar bilmiyorum. Ben emin değilim.
<laughs> Evli gibi.
Ben şunu takip et.
<laughs>
<laughs> Ya terbiyesiz.
Kapat şunu takip et.
Beyler, hepinize selam.
Ayşe Tyler orada mı?
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Dünya Yıldızı'na soruyoruz.
Nasıl olsa daha konuşuyor olacağız.
Ayşe Tyler burada değil ama Jennifer Aniston burada istersen.
Oo, tamam.
Oo, Mertan bak siz orada E3'ün kalbindesiniz ama biz de burada Murat'ın bacağından sushi yiyeceğiz. Kıskandıramazsınız.
Murat'ın bacağından sushi yiyeceklermiş abi yani. Eyvallah, hepinizi çok öpüyoruz. Kapatıyoruz. Bağlanacağız tekrar. Devam.
Sevgiler, sevgiler beyler.
Herkese saygılar, sevgiler bütün izleyicilere de. Bay bay.
Vay anasını, Amerika'ya da bağlandık ya lan. Böyle bir acayip hissettim kendimi
Ha, biz de
Abi evet, onu
ha.
onu diyorduk ya.
konuştuk biz de yani.
Ha?
Nefis nefis.
Teknolojiye bakar mısın ya?
Yani.
Güzel oldu.
Evet, Tomb Raider'a geri dön. <laughs>
<laughs> Benim bütün keyfim
Ne yapacaksın şimdi onu ya?
Hakikaten ya.
kaçtı abi ya.
Vallahi
Adamlara bak.
Değil
Çay
bir çay
mi?
içer misiniz?
Çay abi ben çay.
daha
Vallahi çay ver ya. Kola doldursana. Bogami nerede? Bogami nerede?
Bugün gitti.
Nereye gitti?
Motorla çıkmaya.
Aa.
Bu klasik.
Abi bir kola bana bir.
Abi kettle'daki suyu da ısıtabilir misin ya? Ben de çay koyayım.
Evet, sorun arkadaşlar. Sorular sorun. Biraz sorulara cevap verelim. Yani herhalde
Sony'de olacağız. Gece 4'te Sony'de olacağız.
olacağız.
Jedi Falcon.
Sabaha kadar yayın var arkadaşlar bu arada.
Arkadaşlar Electronic Arts'ta, ondan sonra Ubisoft'ta, ondan sonra Sony'de ki bunların arasında çok az vakit var. Bu Xbox'la EA arasında 2 saat var. Öbürlerinin arasında bir yarım saat falan fark var.
Hı-hı.
Full ya sabaha kadar. Hatta sabah da ondan sonra ben burada 3 saat kadar uyuyup bu sefer TV çekimine gideceğim.
Çekimine gideceğiz. Evet.
Biz bayağı bir yardıracağız.
Slover demiş ki Pinti Panda keşke ben de gitseydim diye düşünüyor gibi duruyor diye. Burada keşke gitseydim demeyen biri var mı?
Evet. Evet, var mı? Yani
Yani.
Herkes orada olmak ister abi.
abi E3 bu ya.
Ama senin bakışlar onu duygusal olarak daha çok vermiş demek ki.
Ya ben duş aldım, saçlar şimdi mantar oldu, önüme düştü böyle, mazlum gözüküyorum o yüzden.
Ne? Microsoft lan okutmadın ha. Microsoft Forza'yı neden PC'ye çıkartmıyor sizce? Neden olduğu belli. Xbox satılsın diye.
Aleti sattıracak.
Mafia 3 çıkar mı? Mafia 3 dedikoduları bu arada başladı.
Vardı öyle bir şey.
Tayfun şeyi sormuş. Dark Souls 3'ten downgrade korkusu yaşayalım mı? 2'de olmuştu diye soruyor.
Ya artık hiçbir şeye şey yapamıyorsun ki ya. Kefil olamıyorsun. Umarım yoktur yani. Eyvallah. Sağ olasın.
Yeni Little Big Planet yok ya, daha bu öbürü yeni çıktı. 3 yeni çıktı. Bu sene çıktı.
Videolardan.
Yani 2014'te.
Tamam. Şu
Cumartesi Ankara Kızılay Meşrutiyet'te ne yapıyordum?
şey var mı abicim? Division.
Buradaydım. Cumartesi buradaydım. O yanlış Tuna.
Division varsa bir Division'ı seyredelim.
Half-Life 3'ten haber var.
<laughs>
2-3 aya şey yaparlarmış.
Bak bak Murat, sana güzel bir soru var.
Evet.
Dark Souls 3'teki boss fight mekanikleri değişmiş. Ne diyorsun bu konuyla ilgili diyor. Biz öyle bir haber duyduk mu?
Yo, evet, bir şey olmuş.
Öyle bir şey mi var?
Böyle bir faza geçecekmiş belli bir süre sonra. Artık o faza geçince herhalde delirecek, uçacak, kaçacak.
Şey mi? Cool down'u var ve Rage mi? In Rage mi oluyor?
Gibi Rage gibi bir şey olacak herhalde.
In Rage gibi bir şey oluyor.
Tam olarak ne olacağını bilmiyoruz ama ben bunlara olumlu bakıyorum ya. Yani yeni bir şey koydularsa ve deneyimi ileri götürüyorsa olsun bence.
Sana da yeni
Controller mı?
şey yok yok, Assassin's Creed ile ilgili ne düşünüyorsun diye soru geldi. Bu Syndicate ile ilgili.
Vallahi bu şeyden sonra, Fransa'dan sonra
Biden beni soğuttu diyorsun. Londra'yı da çekemem diyeceksin.
yani çok da hayırlı düşünemiyorum abi. Yani co-op falan filan da hani şeyin esprisi oydu bir öncekinin. O da çok yürümedi. Yani ben ne desem taraflı olur ya Assassin's Creed konusunda.
Bu arada Tomb Raider anladım. Yok de istediğin gibi taraflı. Bu arada Tomb Raider PlayStation'a çıkmayacak, yazık oldu diye bir yorum aldık. Öyle bir şey yok.
Çıkacak ama sonra çıkacak.
Çıkacak ama 6 ay veya 5 ay veya 4 ay sonra çıkacak, haberin olsun.
Onur Kaya nerede? Onur Kaya gelemedi arkadaşlar. Size selamlarını yolladı. Biliyorsunuz bir bebeği var. O yüzden bu akşam onunla kalmak zorundaydı. O yüzden gelemedi. Ama herkese de selam yolluyor.
Gönlü burada.
Evet, son defa söylüyorum arkadaşlar. Half-Life konusunda hükümet açıklama yaptı. Zaten <laughs> 5G'nin çıkmasına bu kadar az zaman kaldı. Direkt 3'e atlayıp 5'e geçelim diye. Biraz sabredeceksiniz. İhalesi yapılıyor Half-Life'ın.
We were always told it might come to this.
Division'ı seyrediyoruz arkadaşlar. Tekrar. Biraz bakalım.
But one day,
Bana özellikle sokaklarda oldukça grafik kalitesi
everything we ever knew.